Merhaba arkadaşlar. Bu videoda parabol yeni nesil soru çözümlerini yapacağız. Başlayalım. Şimdi bu soru bilgi sarmalı sorusu. Aşağıdaki şekilde bir basketbolcu basketbol topunu potaya doğru atmış ve top fx parabolü boyunca ilerleyerek potadan geçmiştir. Basketbol potunun çıkabileceği en yüksek nokta. Şimdi ben o zaman buraya odaklanmam lazım. En yüksek nokta nedir? Tepe noktasıdır. O zaman tepe noktası bilinen parabol denklemini yazalım. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklindeydi değil mi? Burada tepe noktası kaç? Eksi 2'ye 10'dur. O halde bunu yazalım. A çarpı eksi eksi artı 2'nin karesi artı 10'dur. Burada r buydu, k buydu. O zaman fx denklemimizi yazalım böyle. Şimdi baktığımda nereden geçiyor? 0 verince arkadaşım 8'den geçiyor değil mi? 0'a 8'den geçmesi lazım. O zaman x'e 0 veriyorum. X'e 0 verdiğimde buranın artı 2'nin karesi artı 10 eşittir 8 olduğunu görebiliyorum. Diğer tarafa attığımda 4a artı 10 eşittir 8. At diğer tarafa arkadaşım 4a eşittir eksi 2. A buradan eksi 1 bölü 2 olarak çıkar. Demek ki parabolün baş katsayısı eksi 1 bölü 2'dir. O halde denklemi bir kere daha yazalım. Eksi 1 bölü 2 çarpı x artı 2'nin karesi artı 10. Bu elimde dursun. Şimdi bakıyorum benden istediği şey nedir? Topun potanın çemberinden geçtiği andaki koordinatının apsisi. Yani aslında y'si 5 iken x'i kaçtır demek oluyor bu. Yani acaba x'e 5 yapan değeri kaçtır? O halde 5 eşittir eksi 1 bölü 2 çarpı x artı 2'nin karesi artı 10 yapabiliriz. Amacım burada x'i yalnız bırakmak. At diğer tarafa. Eksi 10'u attım. Eksi 5 kaldı. Eksi 1 bölü 2 çarpı x artı 2'nin karesi. Her tarafı 2 eksi 2 ile çarparsam 10 eşittir. Ne olur? X artı 2 olur. Karekökünü aldım her tarafın. Kök 10 eşittir x artı 2 ya da eksi kök 10 eşittir x artı 2. Burada amacım x'i yalnız bırakmak değil mi? Evet. O halde x eşittir ya yani artı kök 10 eksi 2 olacak. Tabii burayı biraz güzel yazalım. X eşittir kök 10 eksi 2 olacak ya da x eşittir eksi kök 10 eksi 2 olacak. Şıklara bakınca bunun olması gerektiğini görürüz. Çünkü neden? Bu potanın sağ tarafında sol tarafında olduğuna göre x ekseninin o halde negatif olmalıdır. Demek ki doğru cevabım ne olması lazım? Eksi kök 10'a eksi 2 olması gerekiyor.
Sıradaki soruyla devam edelim. 8 metrelik düz bir tahta parçası parabolik bir platformun tepesine değecek şekilde bırakıldığında dik yüzü düşümü A, D ise B olurken AC eşittir BD oluyormuş. Tamam. O zaman 8 olduğuna göre demek ki burası 4'e 4 olmasını beklerim. Yine burası 8 iken acaba GF kaç şey oluyor? Bir de burada GH ile HB'nin aynı olduğunu vermiş. Bu da önemli bir ayrıntı olabilir. Şimdi bakın, temel prensip parabolün tepe noktasını belirlemektir. O halde biz parabolün tepe noktasını şu şekilde belirleyebiliriz. A çarpı. Yani tepe noktası derken şöyle, hani buraya orijinal olarak kabul edeyim. Başlangıç noktası olarak kabul edeyim. Parabol iki eşit şekilde ayrılsın. O zaman ne olacak? X eksi 4 çarpı x artı 4 olmuş olacak. Burayı da 4, burayı da eksi 4 olarak kabul edeyim. Burası arkadaşım 8 iken şimdi 30, 60, 90 üçgeni var ya. Burası 90'ın karşısında 8 ise 30'un karşısında 4'tür. Demek ki burada TH'ım ne olması lazım? TH'ın 4 olması lazım. Bunu kullanacağız birazdan. Şimdi buranın uzunluğunu ben kaç almıştım? 2 birim almıştım değil mi? Bak şu mesafeyi. 4 birim almıştım. O halde ben bunu 2'ye 2 ayırabilirim. Çünkü eşit miktarda olduğu verilmiş. Dolayısıyla ben şimdi ne yapıyorum? Burada F2'nin görüntüsünün aslında 4 olduğunu söyleyebilirim. O halde buradan A'yı bulalım. Bulalım arkadaşım. X yerine 2 yazdığımda 2 yani A çarpı 2 eksi 4 çarpı 2 artı 4 eşittir. Ne olmasını beklerim? 4 olmasını beklerim. Buradan işlem yapınca A çarpı eksi 2 çarpı 6 eşittir 4. A'nın buradan 12 eksi 1 bölü 3 olduğunu görebilirim. Demek ki benim elimdeki parabol eşittir. Eksi 1 bölü 3 çarpı x eksi 4 çarpı x artı 4'müş. Peki bu benim ne işime yarayacak? Bu benim şimdi birazdan kullanmama yarayacak. Benden istediği ne arkadaşım? Benden istediği şu yükseklik değil mi? GH. O halde GH'ı nasıl bulabilirim? Ben az önce burayı aslında orijin olarak kabul etmiştim. Başlangıç noktası olarak kabul etmiştim. O zaman 0 verdiğimde neyi bulmuş oluyorum? 0 vermiş olduğumda istenen değeri bulmuş oluyorum. 0 eksi 4 çarpı 0 artı 4. Dolayısıyla ne oldu? Buradan eksi 1 bölü 3 çarpı eksi 16. Bu ikisini çarparsanız 16 bölü 3 olarak bulursunuz. Şimdi bilgi sarmalıdan yine güzel bir soru. Ayt kitabından alınmış sorular. Şimdi bu soruyu okumaya başladığınızda biraz sıkıcı bir soruya benziyor. Çok uzun ama kolay bir soru mantığı var. Başlayalım o zaman biz. Birbirine paralel ve eşit uzunlukta sahip kolonları işte asma köprünün projesi verilmiştir.
Bu köprünün ayakları üzerine işte 200 metre, yüksekliği 40 metre ayaklar yerleştiriyor. Halatların şimdi yerden yüksekliği en az 20 metredir. Şimdi bir yerde yani matematikte parabol özellikle en az gördün mü aklına orada tepe noktası mantığı gelsin. Tamam mı? Çünkü parabol tepe noktasında en az ya da en çok en büyük değerini alır. Ona göre konuşuyorum. Şimdi burada ben şunu şöyle ayarlamak istiyorum ilk önce. Şimdi bak en az dediğine göre değil mi? O halde buranın tepe noktası ya da başlangıç noktası olarak kabul edeyim. Başlangıç noktası olarak kabul ettiğimde işim çok daha rahat. Ne oluyor biliyor musun? Şöyle bir şey oluyor. Şimdi bir parabol düşün. Şöyle. Tam da böyle tepe noktası y ekseni üzerinde olduğunu varsayalım. Ona göre hareket edelim. Şimdi burası kaçtır? 20'dir değil mi? O zaman böyle bir parabol nasıl yazılır? A çarpı x kare artı 20 şeklinde yazılır değil mi? Bunu bilmemiz gerekiyor. Bu bize bir sürü soruda yani bayağı bir soruda ne yapar? Kolaylık olarak geri döner. O zaman ax kare artı 20 diyelim. Parabolümü bu şekilde kabul ettim. Şimdi başlıyorum. Ne diyor bana? Bana diyor ki işte köprünün sağlamlığının artırılması için köprünün ayakları arasında halatlara bağlanacak eşit uzunluklara sahip direkler. Tamam, o da anlaşıldı. AB 100 metredir. Şimdi bakın benim burada dikkatimi çeken şu 200 metreye 40 metre. 200'ü iki eşit parçaya ayırdığımı düşünürsem ne olur? Burası 100 olur değil mi? Burası 100 olursa 100'ün yüksekliği görüntüsü 40 olur. O zaman burada şunu kullanmalıyım. F100 eşittir 40. Ben buradan ne yapabilirim? A'yı bulabilirim. O halde hemen bulalım şimdi. A yerine 100 yazınca 40 oluyormuş. 40 eşittir. A çarpı 100'ün karesi artı 20. Arkadaşım bakın burada biraz işlem kalabalığı var. Ona yapacak bir şey yok. İşlemi hep beraber yapacağız. Artı 20 idi. 20'yi diğer tarafa gönder. A çarpı 100'ün karesi. İşte buradan yaparsın işlemi 1 bölü 500 bulursun. Ben daha önceden bulmuştum zaten. Sen de şimdi kendin kontrol edersin. Şimdi devam edelim. O zaman işimiz daha kolaylaştı. Parabolü şu şekilde yazabiliriz. Fx eşittir 1 bölü 500 çarpı x kare artı 20. Farkındaysan parabolün tepe noktasını ya da parabolü y ekseni üzerine yerleştirdiğinde işim çok kolaylaşıyor. Şimdi devam ediyorum. Asıl benden sormak istediği şey şudur. Diyor ki sen diyor buraya 100 olan 4 tane ayak yerleştireceksin. Bakın 2 tane değil 4 tane. Çünkü bu 1, 2, 3, 4 tane yerleştireceksin. O zaman buraya 50 düşer. O halde şimdi acaba F50'nin görüntüsü ne olur? Bana onu soruyor aslında.
O halde x yerine 50 yazalım. 1 bölü 500 çarpı 50'nin karesi artı 20. Bakın burası 2500 bölü 500'dür. Artı 20'dir. Ne oldu? 25 oldu. Arkadaşlar cevabım 25 değil. Çünkü 4 tane direk vardı. O halde bir tanesinin uzunluğu 25 ise 4 tanesinin uzunluğu ne olmuş olur arkadaşım? 100 olmuş olur. 25 çarpı 4'ten 100'dür. İstenen cevabım budur. Hepinize iyi çalışmalar.